Hem Ege'nin hem de Marmara'nın kucakladığı eşsiz bir doğaya sahip Balıkesir'deyiz. Şehir Türkiye'nin en genç ve dinamik üniversitelerinden birine ev sahipliği yapıyor. Öğrenci işlerinin bu bölümünde Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi'ne konuk oluyoruz. Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi yirmi üç Nisan iki bin on beş tarihinde kuruldu. Şimdi eğitim yolculuğuna on fakülte, dört enstitü, bir yüksekokul, dokuz meslek yüksekokulu, on dokuz uygulama ve araştırma merkezi ile devam ediyor. Aktif olarak faaliyette olan fakülteler denizcilik, iktisadi ve idari bilimler, insan ve toplum bilimleri, mühendislik ve doğa bilimleri, Ömer Seyfettin uygulamalı bilimler, sağlık bilimleri, tıp, mimarlık ve tasarım ile spor bilimleri. Üniversite bünyesindeki enstitülerse fen bilimleri, sağlık bilimleri, sosyal bilimler ve Gönen Jeotermal Enstitüler olarak sıralanıyor.
Doluluk oranı bakımından Türkiye'nin en iyi üniversitelerindeniz. Özellikle son birkaç yıldır yani neredeyse tamamen doluyuz. Yani Türk öğrencilerimiz bizleri tercih ediyorlar sağ olsunlar. Hatta bazı programlarda en çok tercih edilen, en çok talep edilen programlara, bölümlere sahibiz. Eğitim öğretimin kalitesi açısından iddialı bir üniversiteyiz. Öncelikle onu ifade etmek istiyorum. Fakültelerimizi ifade ederken ben genelde ilk denizcilik fakültemizle başlıyorum. Denizcilik fakültelerinin iyilerinden bir tanesiyiz. Bunun dışında bizim çok güçlü mühendislik ve doğa bilimleri fakültemiz var. Çok güçlü sağlık bilimleri fakültemiz var. Yine iktisadi bilimler fakültemiz var. İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültemiz var. Bizim son kurulan Spor Bilimleri Fakültemiz, Tasarım ve Mimarlık Fakültemiz, bunun dışında Uygulamalı Bilimler Fakültemiz, şu anda eğitim, öğretim faaliyetlerine devam eden dokuz tane fakültemiz var. Sadece bir fakültemiz kaldı. O da inşallah önümüzdeki sene öğrencisini alacak. Mühendislik Fakültemiz şu an Teknokent'i kurma aşamasında. Yani şu an bütün dosyalarımızı hazırladık. İnşallah bakanlığımıza sunacağız ve yakın bir zamanda da Teknokentimiz de kurulmuş olacak ve bölgeye de bu anlamda da katkı veren bir üniversite haline geleceğiz. Bizim kampüsümüzün önemli bir kısmı tamamlandı ama devam eden kısımları da var. Yani kampüslerde yaşayan bir organizma, bir canlı kampüsler. E, tabii ki merkezi kampüsümüzü özellikle önemsiyoruz. Çünkü bizim e, birçok tesisimiz merkez kampüste olacak. E, modern böyle e, güzel bir kütüphane yaptık. Öğrencilerimiz memnun. Modern bir yemekhane yaptık. Güzel kafeteryalar yaptık. E, spor tesisleri yaptık ama asıl tesisler şu anda inşaatları devam ediyor. Şu an Türkiye'nin en güzel spor tesislerinin olduğu yüz on dönümlük bir alanda bizim inşaat faaliyetimiz devam ediyor. Bizim halihazırda K Y K'ya ait yurtlarımız var. Yani şu an altı ama yakında yeni K Y K inşaatlarımız da başlayacak. Bir de sadece öğrencilerimize ait Çok büyük bir öğrenci yaşam merkezi binamız bitti. Biz e-sporda öncü bir üniversiteyiz, biliyor musunuz? Şimdi gençlerimiz e-spor denildiği zaman e, tabii heyecanlanabilir. Biz ilk defa Türkiye'de üniversiteler içerisinde e-spor uygulama ve araştırma merkezini kurmuş olan bir üniversiteyiz. E, ama öğrenciye bu yeter mi? Öğrenciye bu yetmez. Öğrenci özellikle sosyal yaşama da çok önem verdiği için so- sosyal aktivitelere, e, yani şehirde gerçekten e, yani Türkiye'nin en canlı şehirlerinden bir tanesi. İstanbul'a hemen feribotla şuradan iki saat uzaktayız. İşte Bursa'ya bir saat uzaktayız. Çanakkale'ye bir buçuk saat uzaktayız. İzmir'e işte iki, iki buçuk saat uzaktayız. Yani büyük şehirler bir kere ayağımızın dibinde. Balıkesir'deki öğrenciler bizim ve Balıkesir Üniversitesi öğrencileri Balıkesir'i seviyor. on üçüncü sırada Balıkesir A grubunda. Yani böyle bir üniversite, böyle bir bölge. Yani inşallah o yüzden öğrencilerimiz geldiği zaman gerçekten bunu kendileri de gözleriyle görmüş olacaklar.
Balıkesir tarihi ve doğal güzellikleriyle bilinen bir şehir. Meşhur koylarıyla görenleri kendine hayran bırakan kentte ziyaret edilmesi gereken pek çok yer var. Kapıdağ Yarımadası, Kuvayi Milliye Müzesi ve bölgedeki antik kentler bunlardan bazıları. Bu arada kentin lezzetlerinden bahsetmeden olmaz. Zengin bir mutfağa sahip Balıkesir'de keşkek, höşmerim, ayvalık tostu, susurluk ayranı gibi ünlü lezzetleri yemeye doyamayacaksınız. Bandırma'ya gelen öğrencilerin barınma konusunda ilk tercihleri K Y K yurtları. Eve çıkmak isteyenler içinse fiyatlar bin lira ile bin beş yüz T L arasında değişiyor. Burada kent içi ulaşım ağırlıklı olarak belediye otobüsleri ve minibüslerle sağlanıyor. Ayvalık ilçesinde yer alan Şeytan Sofrası, denizi ve adaları görebileceğiniz hakim bir tepede yer alıyor. Öğrencilik döneminizde gün batımını burada mutlaka izlemenizi tavsiye ederiz. Doğanın bu güzelliğini eminiz ki unutamayacaksınız.